Annenin günleri nasıl mı geçer? Tüm uykusuzluğuna rağmen uyanır ve önce çocuğunun karnını doyurur. Kendi karnının doyması için evin dağılmasını görmezden gelir. Ortalığı toplamaya niyetlenir. Akşamdan dağınık kalan mutfak, süpürülmesi gereken bir ev vardır. Önce ortalığı toparlayıp evi süpürmeye niyetlenir. Dağılacağını bile bile toplamak da ayrı bir yorar. Ortalıkta bulduğu kirli çorapları sepete atmaya gidince kirli sepetin yine dolduğunu görür ve çamaşırları makineye atar. O sırada oğlu evi tekrar dağıtmaya devam eder. Oyuncaklarını odaya götürdüğünde ütülerin biriktiğini fark eder. Ütünün suyunu doldurmak için mutfağa gittiğinde mutfağı toplamadığını hatırlar. Mutfağı toplar, bu sırada oğlu oyalansın diye eline atıştırması için bir şeyler verir. Zaten evi süpürmemişti. Biraz daha kirlensin. Öğlen olmuştur ve elini yüzünü yıkamadığını, aynaya bile bakmadığını fark eder. Siz şu ana kadar anlamadınız ama gece uyku sersemi geceliğini bile ters giymiştir. Şu an bir işte olsaydım mola hakkım olurdu diyerek kendine kahve yapmaya karar verir. Düzenli kullanmadığı için bir işe yaramayan takviyesini alır. O sırada ev hala dağınık ve yapılacak bir sürü iş vardır. Ama herkes ona yaşıyorsun bu hayatı der. Öğlen uykusu saati gelmiştir ve sessizce yapılacak en güzel şey 1500 kere izlediği eski diziler ve abur cubur yemektir. Sonra çocuğu uyanır. Oğluna vakit ayıramadığını düşünüp onu parka götürür. Dönüşte markete uğrarlar ve zor bela duş almaya ikna edip banyo yaptırır. Akşam yemeğini yetiştirmesi gerekiyordur ve en pratik yemekten 2 günlük hazırlar. Yemek pişerken spor yapıp en azından kendine vakit ayırıyormuş gibi hissetmeye çalışır. Yemek yenir, tekrar mutfak toplanır. Akşam çocuğu uyuduğunda balkona geçer ve hayatı sorgular. Ütü yapılmadı, ev süpürülmedi, çocuğuma yeterince vakit ayıramadım. Biriyle dertleşmeye kalksa o zaman çocuk doğurmasaydın diyeceklerini bildiği için her şeyini içine atar.